Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kutumda ne var? Kutumu düzenliyorum, çekiyorum. Bugün bir konuğum var.
Merhaba arkadaşlar.
Kuzenimi çok soruyordunuz. Bu videoda da kuzenim konuk. Hadi gelin videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, geldim. Burada biliyorsunuz ki ilk videomuzda bu kutu vardı, süper kahramanlı. Burada bir şey gösteremeyeceğim çünkü burada iplerim var. Şöyle bir kenara alalım. Bu kutumuzda da kendim yapmıştım, bunu söylemiştim. Şöyle. Burada simon boncuklarımız var. Bunu yeni aldım. Göstermeye vaktim olmadı şu şekilde. Hatta gelin birlikte dökelim. Ay. Elimden kaydı. Evet, açtım. Hemen döküyorum. Çok güzel renkler, unicorn renkleri. Bir de pastel. Ben pastel renkleri çok severim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döküp geldim. Böyle az gözüküyor ama fazla yani. Bunlar da öncekilerimiz. Bunlar da öncekiler. Şimdi kapatalım. Öbür taraftaki yere geçelim. Burada çok fazla bir şeyim yok. Anahtarlık ucu var şöyle. Burada bir tane kolye ucu var. Şunu saklıyorum lazım olur diye şöyle. Burada da stickerlarım var. Hatta zaten bir videomda kuzenime takıp paketleme videosunda koymuştum. Şimdi bunu da bu tarafa koydum. Şimdi kuzenim bunlardan istemişti değil mi Mira? Şu şekilde. Ona verdim bu arada. Şöyle kolye. Oy. Şöyle koyalım. Burada da şöyle bir küpem var. Bunlardan da kuzenim Mira'ya verdim. Aynı. Aynı şu şekilde Donald'lı var. Şunlar yeni bu arada. Şu. Bir de bu. Şu şekilde. Şöyle bir dondurma. Şöyle küpelerim de var arkadaşlar. Yaptım. Böyle de var. Şöyle bir dakika. Aa, karıştılar. Arkadaşlar döküldü. Böyle arkadaşlar çiçekli.